Herkese merhabalar. Bitokacı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu arılı küçük çıt çıtlı tokalarımızı yapacağız. Birine böyle e, küçük kum boncuklardan koymuşum. Birine de böyle gülen yüzler işlemişiz. İkisinin de yapılışı aynı. Malzemelerimiz altı santimlik oval çıt çıtlı toka. Ee, onun dışında dilediğiniz marka amigurumi ipi kullanabilirsiniz. İçini doldurmak için biraz boncuk elyaf. Ee, benim burada toka tabanında kullandığım Nako saten normal amigurumi iplerine göre biraz daha kalın bir iptir. O yüzden de dolanması daha kısa sürdü. Kalın olduğu için şöyle göstereyim. Normalde kırk bir sırada dolandığım bu tokayı, altı santimlik tokayı otuz bir sırada dolandım. Bunu da belirteyim. Bu şekilde işleriniz daha hızlı olacaktır. Görüntüsü de hiçbir farklılık göstermiyor. Onun dışında arıyı dilediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Ben sarı ve siyah kullandım. Normal standart arı yaptım. Bu elimdeki ipler de e, Nako Bonbon'un ipleri. Ben bu iplerin dokusunu seviyorum. Evet, bu da beyazı kanat yapımı için kullandım. Kanadı da iki ayrı tipte yaptım. Onu da göstereyim. Birini ayrı ayrı battım üstlerine. Diğerini de küçük fiyonklar yaparak üstüne yapıştırdım. Benim tığım beş numara. Hemen uzatmadan sarı iple arının yapımına geçelim. Evet, sarı ipimizi elimize alalım. İki tane zincir çekelim. bir, iki. Dileyen burada sihirli halka yapabilir. İlk yaptığımız zincir boşluğunun içine beş adet sık iğne yapalım. bir, iki, üç, dört ve beş. İlk yaptığımız sık iğne boşluğunun içine girelim. İlmek kaydıralım. Bir zincir çekip ikinci sıramıza çıkalım. Burada her bir ilmek boşluğunun içine ikişer ikişer sık iğneler yapalım. bir, iki, bir, iki. Bu şekilde sıra sonunda elinizde on adet sık iğne olmalı. Evet, ilk yaptığımız sık iğne boşluğunun içine girelim. İlmek kaydıralım. Bir zincir çekip üçüncü sıramıza çıkalım.
Burada ilk ilmek boşluğundan itibaren bir tek, bir sonrakine çift, bir sonrakine tek, bir sonrakine çift. Bu şekilde dönüyoruz. Sıra sonunda elinizde on beş adet sık iğne olmalı. Evet, sıra sonuna geldim. İlk yaptığım sık iğneye tekrar ilmek kaydırıyorum. Bir zincir çekip bir üst sıraya çıkıyorum. Burada hiç eksiltme ve arttırma yapmadan her sık iğne boşluğuna birer kez batarak bir tur dönüyorum. Bir tur boyunca hiç eksiltme ve arttırma yapmadan dönelim. Sıra sonunda buluşalım. Sonuna geldim. Şimdi son ilmeğe ipimi geçiriyorum ve bu şekilde kalıyorum. Bu ipimi sağa doğru alıyorum. Sarı ipimi. Şimdi siyah ipimizi elimize alalım. Tığımızda buraya bir tane ilmek yapalım. Hiçbir şey yapmadım. Bu sarının içinden siyahı geçirdim. Sarı ipimiz sağ tarafta. Şimdi sarıyı alttan hafif çekip siyahı sıkıştıralım. Artık siyahla devam edeceğiz. Bir sonraki bu sıra sonundaki ilmek boşluğunun içine giriyoruz. İlmek kaydırıyoruz. Bir zincir çekip bir üst sıraya çıkıyoruz. Burada hiç eksiltme ve arttırma yapmadan siyahla bir tur dönelim. Yine sondan bir öncekini örmeden bırakalım. Evet, on dört tane ördüm. Bakın sarı ipimi kesmedim. Lütfen siz de dikkat edin. on beşinci ilmeğin içine giriyorum ve bu şekilde bekletiyorum. Siyah ipimi sağa alıyorum. Tekrar sarı ipimi alıyorum ve içinden geçiriyorum. Siyah ipimi bu sefer çekiştiriyorum arkadan. Bir sonraki ilk yaptığımız siyahın içine giriyorum. İlmek kaydırıyorum. Bir zincir çekip bir sonraki sıraya çıkıyorum. Burada da tekrar hiç eksiltme ve arttırma yapmadan bir sıra boyunca sarı iple dolanıyorum. on dört tane yapalım. on beşinci de yarım geçirip bekleyelim. Orada da tekrar ip geçişi yapacağız. Evet, on dördüncüyü de yaptık. Şimdi on beşincinin içine giriyoruz. İki tane ilmeği bu şekilde bekletiyoruz. Sarı ipimizi tekrar sağ tarafa alıyoruz. Siyah ipimizi o ikili boşluğun içinden geçiriyoruz. Sarı ipimizi de alttan çekiştirelim. İlk yaptığımız sarı ilmeğin içine girelim siyahla. İlmek kaydıralım ve bir sıra üste çıkmış bulunalım. Tekrar burada bir sıra siyah geçeceğiz. Artık şöyle önceden yaptığımı göstereyim. Bakın, Bu şekilde iki tane siyah olsun. Son siyahta artık kesmelere geçeceğiz. Bu şekilde dönelim. Şimdi iki tane siyah yapalım. Bir sonraki sırada buluşalım. Bir siyah, bir sarı yapın. Ondan sonraki siyahta örmeye devam edelim. Şu şekilde göstermiş olayım size kaç sıra olduğunu. Şöyle tutarsam daha net anlayacaksınız. İki tane örelim. Bir siyah, bir sarı. Ondan sonra örmeye devam edelim. Evet, bir siyah, bir sarımı da yaptım. Artık bu sarı da bizim son sıramızdı. Burada on dört tane yaptım. on beşincinin içine giriyorum. İpimi sağa yatırıyorum. Burada siyahımı alıyorum. Sarı ipimi iyice sıkıştırıyorum. Bu şekilde düzenli bir renk geçişi yapıyoruz. Artık ilmek kaydırıp bir sıra yaptık ve üste çıktık. Bakın bu şekilde ilmek geçişleriniz düzgün olacaktır. Bakın bu ilk zamanlar yaptığım bir arı modeliydi. Aradaki farkı umarım anlamışsınızdır. Bakın gayet muntazam bir şekilde başlangıç ve bitiş yeri belli olmuyor. Bu şekilde e, örgülerinizde renk geçişlerinde de bu şekli kullanabilirsiniz. Şimdi tekrar siyah geçtik. Artık azaltmalardayız. Bir sıra boyunca siyah dolanacağız. Ondan sonra tamamen e, eksiltmelere geçeceğiz. E, ince elyaflarınızı da bu boncuk elyaflarınızı da e, içine azar azar doldurmaya başlayın. Şimdi bir sıra siyah dolanıyoruz. Ondan sonra eksiltmedeyiz. on beş tane siyahımı yaptım. Burada sarı ipimi biraz şöyle fazlaca kesiyorum. Sarı ipimi alayım. Dileyen burada arkadan çıkmaması için sarı iple siyah ipi bir tane şöyle düğüm yapıp içine doğru ekleyebilir. Şimdi ilk yaptığımız siyaha ilmek kaydıralım. Bir zincir çekip üste çıkalım. Bu sırada bir tane tek, bir tane eksiltme. Bir tek, bir eksiltme, bir tek, bir eksiltme. Sıra sonuna kadar beş kez tekrar edelim. Sıra sonunda elimizde on adet sık iğne olacak. Sıra sonuna geldim. İlk yaptığıma ilmek kaydırıyorum. Ben bu esnada boncuk elyafımı da doldurdum. Bir zincir çekip üste çıkıyorum. Burada arka arkaya beş kez kesme yapıyoruz. Bu artık son kesme. Elyafınızda biraz daha eksiklik hissediyorsanız artık burada bir tık daha ekleyebilirsiniz. Son kesmemizi de yapalım. İpin fazlasını da içine saklayalım.
Evet, bu son kesmemde ilk yaptığıma yine ilmek kaydırıyorum. Bir zincir çekip ipin fazlasını burada kesiyorum. Bir tık şöyle fazla kestim, ipi içine saklayacağım. Şurada boşluklardan girelim. Siyah ipi içine saklayalım. Evet. Arımızın gövde kısmı bu kadardı. Şimdi beyaz ipimizde üstüne kanatları yapalım. Dediğim gibi videonun başında iki çeşit kanat vardı. İkisini de size göstereceğim şimdi. Beyaz ipimizi elimize alalım. Önce şu fiyonk gibi olanı göstereyim size. Bunun yapımı daha basitti. Hızlıca tekrar burada göstereyim. bir, iki, üç, dört doluyorum. İlk yaptığım şu zincir boşluğunun içine iki tane ikili trabzan yaptım. Evet, şimdi daha net gözüktü. üç zincir çekiyorum. Bu boşluğun içine giriyorum tekrar ve ilmek kaydırıyorum. Yaptığım bu. Tekrar üç zincir. Hep aynı boşluğun içine batıyoruz. Ekstra bir şey yapmıyoruz. Tekrar o boşluğun içine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Evet. üç zincir çekelim. Aynı boşluğun içine giriyorum. Tığımdaki ilmeği açıyorum. Kanadın birini içinden geçiriyorum ve bu şekilde ipi alttan çekiyorum. Kanadın biri böyle. Arkadaki bu az bir fazla ip vardı. Onunla da birer tane düğüm yapıyorum. Bir ya da iki. İpin fazlasını burada kesiyorum. Dileyen sıcak silikonla, dileyen de dikerek bunu bu şekilde üstüne yerleştiriyorum. Tabi bu ipleri saklayarak bu şekilde kanat yapımı. Bir tanesi böyleydi. Diğerinde de şu öteki kanattı. Ara katlarına tığı sokarak yapıyordum onu da. Bu şekilde kanat belirlediğiniz herhangi bir noktadan tığımızı sokuyoruz. Şuradaki yerlerden.
Şu şekilde tığımı sokuyorum. Herhangi bir sıranın içinden siyahtan ya da sarıdan girebilirsiniz. Buradan ipi çekiyorum. İlmek kaydırıyorum. Aynı mantığı üç zincir çekip bu girdiğim ara katın içine yapıyorum. Tekrar iki tane ikili trabzan ve üç zincirle tekrar aynı yerden iniyorum. Bu biraz daha zorlayıcı ama ayrı bir kanat olarak seviyorsanız bu şekilde yapılacaktır. İki tane ikili trabzanı aynı boşluğun içine yapıyorum. Tekrar üç zincir. Yine aynı boşluğun içine giriyorum. Buradan da ipimi çekiyorum. Yine ilmek kaydırıyorum. Evet, burada da iki tane zincir çekiyorum. İpin fazlasını içine saklıyorum arının. Bu şekilde katın birine batarak kanatlarımı oluşturuyorum. Bir tane de karşısına, dediğim gibi şuradan batıyorsunuz, herhangi bir noktadan karşısından çıkıyorsunuz. Oradan herhangi bir belirlediğiniz kat da olabilir. Bu şekilde üç zincir çekip iki tane ikili trabzan, tekrar üç zincirle yine dibine batıyorum. İpin fazlasını da tığımla çekiyorum içlerine. O aynı diplerden herhangi bir noktadan giriyorum. Bu ipin fazlasını da arının içine sokuyoruz. Dediğim gibi bu biraz daha zorluyor ara katlarına. Benim gibi eliniz sıkıysa yaparken zorlanabilirsiniz. Bu şekilde diğer ipi de içine sokup saklıyorsunuz. Bu şekilde iki tane kanat yapımı mevcut. İkisini de gösterdim. Şimdi bu küçük çiçeklerin yapılışına geçebiliriz. Evet, çiçek için ben pembe ipimi elime aldım. Dilediğiniz renklerde çalışabilirsiniz. Burada bir tane e, sihirli halka yapıyorum. Dilediğiniz şekilde sihirli halkayı yapabilirsiniz. Burada bir tane sık iğne yaptım sihirli halkama. Aynı az önceki o fiyonk biçiminde olan e, kanattaki gibi üç zincir çekiyorum. Doluyorum. Sihirli halka boşluğunun içine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar üç zincir. Sihirli halkanın içine giriyorum. İlmek kaydırıyorum. üç zincir çekiyorum.
Bu şekilde beş tane kanat oluşturuyorum. İkili trabzan iki tane, üç zincir, sihirli halka boşluğunun içine ilmek kaydırıp tekrar üç zincir. Bu şekilde beş tane bu kanattan yapalım. Sıra sonunda buluşalım. Evet, sıra sonuna geldim. İlmek kaydırdım. Bu sihirli halkanın arkadaki o kısa ipini iyice çekiyorum ki artık burada şuraya da bir tane zincir çekelim. İç göbeğini küçültmek için bu küçük ipi iyice çekiyorum. Evet. Küçük çiçeğimiz bu şekilde oluştu. İlmek kaydırdıktan sonra bir tane e, zincir çekmiştik bu son sırada. Burada ipin fazlasını keselim. Arkadaki bu iple ikisini sıkı bir düğüm yapalım. Hem içindeki sihirli halkanın o göbek kısmı açılmayacaktır. Hem de ip arkada kalacaktır. Böyle iki tane zincir, iki tane düğüm yaptık. Pardon, ipin fazlasını burada kesiyoruz. Bundan iki tane yapıyoruz bu küçük çiçekten. Dolanmış olduğumuz e, bu tokayı anlatmaya gerek yok ama sadece dediğim gibi ördüğünüz tığdan hariç başka bir tığla dış kısmını geçin. O zaman tığınızda çizikler oluşmayacaktır. Sırf o işlem için e, başka bir tığ kullanmanızı öneririm. Tokanın arka kısmına gelen bu yere sıcak silikonla e, bu arı kısmını bu kısma yapıştırıyorum, dip tarafa. Şöyle önceki yaptıklarımdan da göstereyim. Uç kısma da ben genelde tam orta kısmına bir tane yerleştiriyorum. Arının tam karşısına gelecek orta kısmına bir tanesini de onun üstüne böyle sıcak silikonla yapıştırıyorum. Bu kısmı bu kadar. Dilerseniz buraya birer tane de küçük inci dikebilirsiniz. Ben böyle sade şekilde bıraktım. İnci ile de güzel olacaktır. Onun dışında burayı yorgan iğnesiyle böyle size yakından göstereyim. Bakın, ikinci sıraya göz işledim. Burada gülen yüzler. Böyle yakın bir şekilde gösteriyorum ki belli olsun. E, bura tamamen size kalmış. Dediğim gibi boncuk da işleyebilirsiniz. Arı tokanın yapım aşamaları bu kadardı. Gerisi artık sıcak silikonla yapıştırma kısmı oluyor. Yapanların ellerine sağlık. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim.